Otokar'ın da 2025 ikinci çeyrek ilk 6 aylık net dönem karı açıklandı. Geçen sene 1 milyar 855 milyon zarar vardı 2024 ilk 6 ayda. Bu kez 2025 ilk 6 ayda yine zarar var ama 79 milyon 138 bine düşmüş zararı. Yani zararda ama sevindirici bir şekilde bir düşüş var. Satışları da 17 milyardan 19 milyara yükselmiş. %13'lük bir artış var. Gün içinde bilanço sonrası %5'lik bir prim var. Bir haftada da %11.64 prim yaptı Otokar hissesi. Son bir ayda %42'nin üzerinde bir prim var Otokar hissesinde. Savunma sanayi şirketi olmasıyla da ilgili bağlantılı bir durum. Son 6 ayda %33'e yakın bir prim var. 2025'in tamamında 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar %12'lik bir prim var. Son bir yılda %8'e yakın bir kayıp var. Ama son 5 yılda yatırımcılarını sevindirmiş Otokar %1672'nin üzerinde bir prim var. Gerçekten önemli bir prim Otokar'dan. Otokar için 30 Temmuz'da tabii ki bilanço üzerine hedef fiyat güncellemeleri de geldi. İntegral Menkul 740 liralık bir hedef fiyat verdi. Tavsiye vermiyor. 545 lira 50 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %35.66'lık bir potansiyel prim hedefi var. Ak Yatırım'da 30 Temmuz'da 760 liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. %39.32'lik bir potansiyel prim hedefi var. Son işlem fiyatına göre. Deniz Yatırım'dan 748 lira 40 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geldi. Son işlem fiyatına göre %37.20'lik bir potansiyel prim hedefi var. Bakalım 30 Temmuz'da gelen Otokar için hedef fiyat güncellemelerinin devamı nasıl? Yapı Kredi Yatırım'dan 780 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi gelmiş. %42.99'luk bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Otokar için 30 Temmuz tarihinde gelen başka hedef fiyat güncellemesi var mı? Şöyle hızlıca bir bakıyorum. 30 Temmuz'da Halk Yatırım Otokar için 728 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. %33.46'lık bir potansiyel prim hedefi de burada var. Otokar için Vakıf Yatırım 703 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. %28.87'lik bir potansiyel prim hedefi burada görünüyor. Otokar için 30 Temmuz tarihinde gelen hedef fiyat güncellemeleri de bu şekilde.